Marangoz atölyemize geldik. Marangoz atölyemize geldik. Fiko ustamız. Fiko ustamız görünüyor mu? Görünüyor. Heh. Şimdi ondan üst kaplama ile ilgili bilgi alacağız. O bize üst kaplamamızı nasıl yapacak? Şöyle levhalarını da gösterelim. Görünüyor mu? Evet. FIFA. Fiko ile Faik. İki ustamız var burada. Değerli ustamız. Onlardan şimdi fikir alacağız. Fiko, bir gelip bize o konuyla ilgili bir bilgi versene gülüm ya. Yani biz onu nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Şimdi tahtaları kestik, hazırladık. Pinoteksini de sürdük. Tamam mı? Şimdi buraya çekmeyi düşünüyoruz. Kardeşim. Bak tahtalarımız bunlar. Bunlarla üstü kaplayacağız. Şimdi ben sana önce sorayım. Önden başlayacağız, tamam mı? Yapabilir miyiz? Bunu direkt
Direkt vidalayamaz.
direkt vidalayamayız mı?
Karkas atacaksın abi bu altı arkasına.
Karkas atacağız.
He.
Gel Enver abi dinle bak. Fiko Usta'yı da dinle.
Akıllı vidayla vidalayacağız.
Akıllı. Önce karkas atacağız belli şeylerde, ölçülerde arkaya kadar.
Aynen. Evet. Evet.
Sonra bunları lambirileri şaşırtmalı istemiyorum Fiko.
Ondan sonra lambirileri şaşırtmalı.
Nasıl olur? Yani ben tek istiyorum. Yani şöyle.
Tek olmaz abi.
Yani bir yerde kalsın. Orayı da böyle bir çıtayla kapatıp baktım şimdi şeye, alüminyumcuya. Anladın mı? Hiç
Abi şaşırtmalı yaparsan hepsi birbirini tutar. O şey yapacaksın, hep araba esnemede oralar gacır gucur birbirine sürtecek. Metal de durmayacak.
İlla şaşırtmalı olsun diyorsun.
Şaşırtmalı yap.
İlla şaşırtmalı diyor Fiko Usta. Mecbur öyle yapacağız o zaman. Onun bir bildiği vardır. Bildiği olmasa söylemez. O zaman ne yapayım ben? Oraya göre ikilik şey alayım. Tahta alayım. He?
Tahta alacaksın aynen.
Sonra bu araları nasıl yapacağız peki? Şimdi şöyle koyacağız ya. Buradan vida mı atayım Fiko bak.
Bak, ilk başlangıçta abi şuradan havalı çiviyle karkası attıktan sonra altından he, havalı çiviyle çakacağım.
Şimdi. He. Tahtaya koyduktan sonra çakacağım. Vida kullanmayacağız buralarda.
Ağaç gene gel.
He.
Hayır. İlk başlangıçta bir tane kullanırsın.
Tamam.
Bu tarafta buraya dolap yapacağız ya.
Evet.
O dolap onu kapattırırız.
Tamam.
Öne doğru getiririz biraz dolabı.
Tamam. O zaman ilk bir taneyi
Ya da çıta koyarız sonra en sonunda bitiminde.
ilk vidayı şuradan mı açacağız? En kenardan mı?
Hayır hayır. Üstten üstten. Tabii.
Şuradan açacağız. Tamam.
Tutması için.
Tamam. Oradan bir tane vidayla başlayacağız. Sonra
Şu kanalı tıraşlayacağız ilk başı.
he.
Dayayacağız buna.
He. Bak o.
Ondan sonra uçtan atacağız. Tamam.
Anladın mı niye danıştığımı?
Bize kalsa bir şey bilmiyoruz. Tamam. Şey yapacağız. Okey.
Öğreneceksin öğren.
O zaman ben tahta alayım, malzeme alayım. He?
He.
Sonra buraya geleyim, burada devam edelim.
Aynen.
Senden de akıl ala ala. He? Peki. Tamam Fiko. Teşekkür ederiz ustam.
Reklam gidelim.
Ücretini al.
Ağzına sağlık.
He, tabii canım.
Ücret.
Evet. Yukarı tutturmak için tahtalarımızı aldık. Şimdi ben çıkayım, onun ölçüsünü net alayım. Tamam mı? Aa, onlara dokunma abi. Ha, kesmek için mi? Tamam, koy altına, doğru söylüyorsun.
Hatta şey yaparız Hakan. Yetmezse buradan takviye vurur.
Bir tanesini koy. He, takviye aslında dediğin gibi elimizde bir dünya tahta da vardı. 60 lira vermeye gerek bile yoktu aslında. Koy onu, yatır dediğin gibi onu. Abi getir buraya yatır.
Ben de ona bakacağım tak.
Arkaya yatır.
Buraya yatırır.
Arabanın arkasına yatır, mani olmayalım. Çek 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 çek. Burada keseriz, tamam. Şimdi önemli olan ölçüyü alayım ben.
Sen birinci ölçüyü al gel.
Şimdi önce bir gel ama.
Geleceğim.
Enver.
Geliyorum gel.
Şimdi bu önü nasıl yapalım? Ya şu önü nasıl yapalım? Onu önce bir tespit edelim. Enver.
Önden.